Linoş'tum. Neredeyiz Linoş'tum?
Nerede?
Oyuncak bölümündeyiz. Hadi gel bakalım, bak burada neler var neler var.
Anne ben videoda ne görüyorum biliyor musun?
Ne görüyorsun?
Cipsi açıyorlarmış ortasında. Sonra ıslak mendil kapağını koyuyormuşlar, oradan açıyormuşlar.
Evet. Bak neler var. Barbie bölümü ayırmışlar buraya Linoş'tum. Barbie bölümü.
Sakızlarını yapmışlar, versene görmedim.
Evet.
Var mı bakayım?
Bir tane bakabilirsin ama bunlar bak geçenlerde aldık.
Anne içinde her renk var.
Evet.
Koyalım mı?
Geçenlerde aldığımız için bugün almayacağız.
Hı hı. Anne bak onlarda yüzük var.
Evet.
Anne sürpriz yumurtaları da.
Bundan ne çıkıyor acaba? Babası bundan alacak mı?
Anne aldılar.
Tamam. Bir tek onu alalım o zaman. Babadan izin alalım.
Hayır, bir kez daha bir şey alacağım.
Ne alacaksın daha?
Bir tane de bunu alacağım.
Hadi gel.
Anne.
Ne?
Anne bunların kalplisini de yapmışlar.
Heh. Evet anneciğim.
Kalpli.
Çantalı.
Çantalım.
Çantalı da varmış.
Bakabilir miyim? Fiyatı kaç bunun?
Ama bunlar 30 lira, o 20 lira.
Aa bunun fiyatı.
Bu da kalplisiymiş.
Anne bunu yerine koyar mısın?
Tamam.
Ben de ona bakayım. Kalplisine de bakayım. Bunun boyu.
Hangisini istiyorsun?
Kalpli mi olsa bu mu olsa?
Yumurtalı al, ne fark eder ki Linoş'ta?
Çünkü daha fazla dolu.
İçi daha fazla diyor yumurtanın. Yumurtalı diyor. Ver koyalım yerine.
Anne hatta bundan iki tane alayım.
Aferin. Olmaz. Bir tane. Baba sana abur cubur da alacak ama. Bir bakalım bunun içinde düzgün bir şey varsa. Ondan sonra sana bir daha geldiğimizde bir daha alırız. Gel bakalım. Başka yerlere de bakalım. Hadi bakalım. Aa, çamaşır makinalı da varmış. Bakayım buna.
Bakalım. Bakalım.
Hiçbir şey yok içinde. Bak küçücük şeker var. En azından oyuncak yapar diye düşünüyorum.
Anne. Anne bak küçücük kafamdan yap.
Evet anneciğim. Buralara da bakalım.
Anne ben 100.000 abone olunca alırız, tamam mı?
Evet anneciğim, tamam. Sen yeter ki ol.
Anne
O bir tane. Allah'ım.
görüyor musun? Anne bu 99.
Lina öyle çıkmaz o. Onu koparırsın öyle. Tamam mı?
Anne bak bu 99.
Evet ama bizlik bir şey değil. Senin saçını yeni kestik.
Anne bakayım.
Kısa saçı ve onlar saça takılıyor.
Şuna bakayım. Al anneciğim.
Biraz daha büyümen lazım. Koyalım yerine. Aferin kızım.
Bunun için bu kaç yaş için? Bakın var.
Bunlar büyükler için Lina. Okula giden çocuklar için. Sen daha 4 yaşındasın. Gel bakalım.
4,5 yaşında.
Gel buralarda yazar kasalar var.
Bebekler için onlar.
Evet. Senin kaç tane yazar kasan var değil mi?
Hı hı. Ne güzelmiş ya telefonla.
Hmm. Bak yazar kasanın güzelliğine.
Telefonla. Anne bak burada da var. Ama burası erkek bölümü.
Robotlar var burada. Bak.
Gel.
Hem oyuncakları alıyorsun hem kokuyorsun ben.
Ne bakayım? Hı?
Hani bir tane videomu için söyleyeyim mi? Linoş'tum bıcı bıcılar mı yaptın? Onu da kopardım.
Ne yapacağım ki?
Anne. Neler var?
Yani.
Anne bak bunların içinde 8 tane
Linoş'tum bak tava var burada.
ne tavası?
Çamaşır makinesi var.
Böyle mi açılıyor?
Fırın var. Bak çamaşır makinesine bak. Çalışıyor mu? Pil takmamız lazım. Ay ne güzel yapmışlar her şeyini ya.
Çok güzel bak. Bunu açık bırakmış.
Bak mikrodalga var burada. Babanın en çok isteyip almadığı bir türlü. <laughs>
Anne oyun hamurlarına bakalım.
Fırınımız olduğu için ben istemiyorum.
Oyun hamurlarına bakalım mı?
Bakalım anneciğim.
Bu kaçtı acaba? Şunu tutsana anne.
4 tane var anneciğim. Ay bu kasanın güzelliğine bak Lina.
Bakayım.
Çok güzel kasa. Tam Linoş'umun istediği kasa ama Linoş'tum da bak buradan yırtmışlar.
Dur. Bakayım.
Say kaç tane varmış?
Gerçekten 4 tane. 1, 2, 3, 4.
Evet.
4 tane var.
Bakıyoruz.
Kenarından da
Evet anneciğim.
bak kenarından görüntülmüşler.
Yok anneciğim duruyor. Lina o kelimeleri sen nereden öğreniyorsun?
Ne?
O kelimeleri yürütmüşler ne demek? Değil mi annem öyle?
Görüntmüşler. Anne küçüğünü de yapmışlar.
Aa, dişçi seti yapmışlar bak.
Anne şunu koyar mısın anne?
Dişli hamur seti.
Sen küçüklerini yapmışlar.
Koyalım bunu yerine.
Anne küçükleri, küçükleri, küçükleri.
Evet, küçükleri.
Hı hı.
Ama çok daha pahalı biliyor musun onlar? Bu kasa bile 1000 liraymış arkadaşlar.
Hı?
Yani çocuk oyuncakları bilmiyorum. Niye böyle pahalı? Ya da ada gelince çok mu pahalı hissediyoruz? Her şey pahalandı çünkü. Hayat pahalandı.
Anne.
Evet anneciğim.
Bak bunda kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Say bakalım kaç tane var? 14 tane mi var? Evet. Bir sürü hamur var. Slime yapma şeyleri bak Lina.
Nasıl?
Slime. Nasıl slime yapıyorlar ya böyle. Malzemeleri varmış içinde. Evet.
Almıyoruz ama. Burada ne yapmışlar bir şekilde.
Kafaya takılır onu. Takalım mı? Al bir tane. Doğum günü olanlara takıyorlar. Ama bunu buraya takmışlar. Heh, böyle. Bak. Bakayım. Bak anneye. Tut kafanda böyle. Tak onu. Kafanda böyle tut. Annesinin dedi. Koy yerine anneciğim, zarar görmesin. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Anne, anne abur bölümüne gidelim.
Tamam, kendinize iyi bakın. Lina ile bugünlük oyun bölümünden çektik.
Anne.
Böyle. Ne diyoruz Linoş'um arkadaşlar?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hadi öptük.